Canlar, arkadaşlar bugün Ö S Y M e, tarzı orijinal sorularımızdan kitabımızın Gençler Dik ve Özel Üçgenler kısmının son testi. Yani kırmızı teste, pembe testimizde karşı karşıyayız. Gerçekten de çok güzel sorularımız var ve bir numaralı sorumuzla başlıyoruz. Ne diyor efendim? B A C üçgeni C köşesi etrafında diyor ki alfa derece döndür. E şimdi gençler burası doksan eksi alfa ise sen bunu alfa derece döndürdüğün zaman A şöyle bir yerlere gelmiş olacaktır. O zaman arkadaşlar diğer şeklimizde düşündüğümüz zaman B'miz şöyle bir yerlere gelmiş olacaktır. C'miz zaten burada. O zaman A üssü B üssünün yerlerini koyduk. E şimdi iki kök beş iki. Hatırlıyor musunuz? Hipotenüs küçük olanın kök beş katıdır meselesinden iki katı olduğunu unutmayın. Hemen A C'nin dört olduğunu kısa yoldan söylüyoruz arkadaşlar. O zaman A üssü C'nin de dört olduğunu söylüyoruz. Ve arkasından B A üssünü arkadaşlar birleştiriyoruz. Alfa ile doksan eksi alfanın toplamı ne olacaktır? doksan olacaktır. Dolayısıyla da siz burada bir Pisagor bağıntısı yaparsanız x'in karesi eşittir on altı artı yirmiden otuz altıdan altı olduğunu çok rahat bulabilirsiniz diyorum. Ve geçiyorum iki numaralı sorumuza. Yine çok güzel hazırlanmış sorularımızdan bir tanesi gençler. A ve H noktaları arasında diyor bir lastik bağlanmış. Lastiğin diyor H ucu diyor B noktasına getirildiğinde A B C yetmiş beş derece. Lastiğin diyor D noktasına getirildiğinde diyor ucu kırk beş derece. C noktasına getirildiğinde ise on beş derece oluşmaktadır. Buna göre A H B C'ye dikmiş. A santimetreyi vermişler. Bakın H D'yi arkadaşlar B vermişler. C D'yi C demişler. Sizlerden B bölü A artı C nedir deniyor. Bakın dikkat edin arkadaşlar, hangi özel üçgenlerim var? Burası kırk beş kırk beş doksandan A H'ın B olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz. Arkasından burası doksan. Bakın A açısının tamamı altmış derece. O zaman C açısı otuz derecedir. C açısının otuz karşısı, otuzun karşısı B ise doksanın karşısı olan A C uzunluğumuz ne olur arkadaşlar? iki B olmuş olur. Şimdi dikkat edin. Buradaki arkadaşlar açımız da on beş derece ise o zaman A açısının tamamı da yetmiş beş olduğundan dolayı iki B ile arkadaşlar B C e, uzunluğumuz olan şurası iki B ne olacaktır? Eşit olacaktır. Yani iki B aslında ne oldu? A B C'nin toplamı oldu. Hemen B'yi bu tarafa attığınız zaman B eşittir A artı C olduğunu söylersiniz. Oranda A artı C gördüğünüz yere B yazarsanız B bölü B'den cevabın bir olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz diyorum. Ve geçiyoruz üç numaralı sorumuza. Ne sorusu? Bir çizim sorusu. Şimdi canlar diyor ki B açısı doksan derece olan bir dik üçgen çiz.
Şöyle A, B, C açısını çizdim arkadaşlar. Şimdi diyor ki A B üzerinde diyor bir D noktası al diyor. D'yi aldık ve D C'yi çiz. Bunu da çizdik. Sonra D C üzerinde bir E noktası al diyor. Bu nokta D E ve E C uzunluklarımız eşit olacakmış diyor. Ve A E'yi çiz diyor. Ve buna göre arkadaşlar A B, B C ve A E uzunluklarımız birbirlerine eşit olduklarından dolayı E A C açısı kaç derecedir? X. Canlar sorumuzu şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki öncelikle burası bir ikizkenar dik üçgense o zaman kırk beş, A açısı da kırk beş olur mu? Olur. Bunu söyledikten sonra E noktasından şöyle bir dikme indirecek olursam tabana paralel çizmiş olmuyor muyum? Orta noktadan çizdiğimden dolayı biz buna ne diyoruz? Orta taban diyoruz. K ise o zaman burası iki K'dır der misiniz? iki K ise o zaman bütün yuvarlaklar iki K. O zaman burada bir dik üçgen oluştu bakın. Hipotenüsüm iki K. Neyin karşısı arkadaşlar K'dır? otuz derece. O halde burası otuz derecedir. otuz artı x'imiz kırk beş ise x'imizin on beş derece olduğunu söyleyebilirsiniz diyorum. Ve geçiyoruz dört numaralı sorumuza. Evet, dört numaralı sorumuz. Öncelikle sorumuzu okuyarak aşağıya doğru inelim. Diyor ki şekildeki görselde diyor yol üzerine kurulu köprü. Bu yolun arkadaşlar sağ ve sol tarafında yan çizgileri olan uzaklıkları üç metre ve iki metre olacak şekilde yol üzerinde hareket halinde olan bir tır gözükmekte. Şimdi tırın diyor, tırın diyor üzerinde zemine uzaklıkları aynı olan A ve B noktaları verilmiş. Yani bunların aşağıya olan uzaklıkları aynı. Sorumuza bakıyoruz. Tır köprü altından geçmekteyken, tam köprü altındayken arkadaşlar hemen şöyle A L arası arkadaşlar kaç birim olacakmış? A L arası kök kırk bir olacakmış. Peki K noktasının B'ye olan uzaklığı ne olacakmış? O da dört kök iki olacakmış. Buna göre E F yolun genişliği ne kadardır? E şimdi siz tırın genişliğini arkadaşlar x derseniz o zaman benden istenen aslında E F x artı beştir. O zaman x'i bulduğum zaman çok rahat soruyu çözeceğim. Peki hocam ben x'i nereden bulurum? Bakın canlar. Şöyle geliyorum. Gençler ben bu kısımdaki genişliğimize yine x diyecek olursam burası da üç ise o zaman şuradaki uzunluğum x artı üç oldu mu? Oldu. Şimdi A noktasının ve B noktasının yerden yükseklikleri aynı olduğundan dolayı sen bu taraftan devam ettir. Yine burası dik. Şöyle. Burası da arkadaşlar yine x artı iki. Ne oldu arkadaşlar? Şu uzaklıklarımız birbirleriyle aynı olduklarından dolayı o zaman yukarıya olan uzaklıkların da ne olacaktır köprünün? Aynı olmuş olacaktır. A'ya A. Ve iki tane dik üçgenim var ve iki tane Pisagor. Hemen kök kırk birin karesini yazıyorum sağdan. X artı üçün karesi artı A'nın karesi. Hemen kök dört kök ikinin karesini yazıyorum. X artı ikinin karesi artı A kare. Hemen yukarıdan aşağıya ne yapıyorum? Çıkarma işlemi yapıyorum. Efendim kırk bir eksi otuz iki. Diğer tarafta x artı üçün karesi eksi x artı ikinin karesi. Hiç açmıyoruz. Hemen iki kare farkından farkları bir, toplamları iki x artı beş diyorum. Bunların farkını aldık arkadaşlar, ne oldu? dokuz geldi. dokuz eşittir iki x artı beş ise x eşittir gençler iki diyorum. Ve ikiyi yerine yazdığım zaman cevabımın yedi olduğunu söylüyorum. Ve bugünkü testimizin de sonuna geldik canlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.